Alya abiden aldı uçan balonları. Anneciğim abiye verir misin? Onlar çok, alamayız hepsini. Anneciğim abiye ver, onlar çok. Alya bütün balonları aldı gidiyor arkadaşlar.
Biz başka müşterilere mi satalım? Tek sana satmayalım.
Bak başka çocuklara satacakmış. Sen bir tane al anneciğim şimdi.
Buyurun uçan balon verelim.
Evet. Neyli istiyorsun Alya'cığım?
Buyurun ablam. on lira ablam.
Neyli istiyorsun?
Ne verelim?
Deniz kızı mı? Ama bak Niloya var, Pepe var, Maşa var.
Barbie bebek var, Maşa var.
Deniz kızı istiyor bu sefer. Evet.
Hello Kitty kalp getirdim yeni.
Aa, Hello Kitty bak, kalpli al şunu.
Tamam. Hello Kitty kalpli Alya bak.
Bak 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 Alya şu şu.
Çok güzel Hello Kitty. İyi tamam, deniz kızı istiyormuş Alya.
Hangisinden istiyorsun?
Hepsini mi istiyorsun? Ama vermiyor abi. Bir tane.
Fazla olmaz mı?
Fazla diyor bak.
Annenin parası var mı o kadar?
Evet çok pahalı tutar anneciğim hepsi. Nasıl alalım? Hadi hadi o zaman deniz kızı istiyormuş. Bir tane deniz.
Bence çok olur hepsi. Hepsini ne yapacaksın? Bir tane vereyim, iki tane vereyim.
Evet bir tane alalım biz şimdi abisi.
Geçen de aldılar, üç tane aldılar. Fazla aldılar. Bir tane.
Biz evet üç tane aldık geçen günde ama hepsini kaçırıyor abisi.
Olmaz mı? Bir tane vereyim.
Evet bir tane.
Seç hadi bir tane.
Seç bakalım. Deniz kızı abisi.
Deniz kızı mı?
Evet.
Tamam, deniz kızı verelim sana. Ariel diyorsun yani.
Wow, çok güzelmiş Alya deniz kızı. Harikaymış bu.
Bırak koluna bağlayalım.
Biz hiç deniz kızı almadık.
Aa, bu kız çok akıllıymış ama annesi. Koluna da bağlatıyor.
Evet evet bu sefer.
Hep sözünü dinliyor mu senin böyle?
Tabii tabii dinliyor ama genelde kaçırıyor. Sonra açıyor onları.
Kaçırıyor.
Evet. <laughs> Ay çok güzel. Alya'cığım. Heh. Anneciğim hepsini vermiyor abi. Tamam bak deniz kızını aldık. Deniz kızını aldık yeter. Heh. Evet. Efendim.